İşimi gücümü hallettim. Duru'yu da uyuttum geldim arkadaşlar. Hepinize yağmurlu bir Zonguldak'tan selamlar olsun. Sabahtan beri durmadan yağıyor. Sanırım İstanbul falan da öyleymiş. Ama yarın güneşli görünüyor. Neden İstanbul'un <laughs> yağmurlu olmasına kafayı taktım? Yarın İstanbul yolcusuyum arkadaşlar. Yarın gece bir arabasıyla nasipse İstanbul'a gidiyorum. Heyecanlıyım. Arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. YouTube'dan tanıştığım Zeynep Şan'ı biliyorsunuz. Pınar Zeynep Şan, bir de kardeşi Seda Akdere'yi zaten tanımayan yoktur içinizde. Onların misafiri olacağım bir geceliğine. Çocukları getirmiyorum. Babaları izin aldı 2 gün, cumartesi ve pazar. Babaları bakacak onlara. Annem de gelecek bize. Annemi de çağırdım buraya. Hep beraber çocuklara bakacaklar evde. Babaanneleri de evde zaten biliyorsunuz. Ben de 1,5 günlüğüne İstanbul'a kaçıyorum. Güzel zaman geçireceğiz. Planlarımız var. Uzun zamandır da zaten buluşmayı hayal ediyorduk. Ben hep diyordum hani gelirim, ziyaret ederim falan diye ama bir türlü ayarlayamıyordum. Bu ay ayarladık artık. Ben de karar verdim. Sonra Rıza'yla da konuştuk. O da izin verdi sağ olsun. Çünkü Seda'yı da Pınar'ı da Rıza da artık benden dolayı tanıyor. Çünkü sürekli hem WhatsApp'tan konuşuyoruz kendileriyle hem de sürekli zaten YouTube'da görüyor, önlerine çıkıyor. Yani Rıza da az çok onlara göz aşinalığı var. O yüzden ben de biraz bahsettim. Hani aile yapılarından, kendilerinden az çok anlattığım için izin verdi. Normalde izin vermezdi gerçekten. Yani hiç tanımadığı bir yere yollamayabilirdi ama öyle bakalım. Nasipse yarın akşam gidiyorum inşallah. Ama havayı görüyorsunuz. Zonguldak sele göle karıştı yani. İstanbul'da o şekildeymiş. Yarın açar diye umuyorum ki hava durumundan baktım. Yarın cumartesi pazarda açık görünüyor İstanbul. Artık yağmur yağsa da yapacak bir şey yok. Kapalı alanlarda <laughs> zaman geçiririz. Gezemeyiz bir tek en fazla. Maksat bir arada olmak, beraber zaman geçirmek, tanışmak. En azından birbirimizi görmüş oluruz diye düşünüyorum. Valla bu sabah misafirlerimiz gittiler. Sabah 7'de uyandık. 8'de arabaları vardı çünkü. Görümcemler artık evlerine döndüler. Normalde hafta sonu gideceklerdi. Biraz daha uzatmak zorunda kaldılar. Burada çünkü işleri vardı, hastane işleri vardı. Şule abla da fakültede hastanede çalıştığı için doktor randevularını falan o ayarladı. O getirdi onu. Önemli bir durum değil yani. Aklınıza başka bir şey gelmesin. Hani gelmişken burada ablası da onu doktora falan getirmiş oldu.
Sıkıntılarını halletti ve gitti arkadaşlar. Bugün uğurladık çok şükür. Evlerine varmak üzereler, hatta belki de varmışlardır, bilmiyorum. Ayrıca bugün de görümcemin doğum günü. Eğer burada kalsaydı kesin bir pasta keserdik. Buradan da tekrar Yeşim ablanın doğum gününü kutluyorum. Yeni yaşı inşallah sağlık, mutluluk, huzur getirir. Görümceciğim öpüyorum buradan. Beni izlediğini biliyorum. Her gün kaçırmadan izliyor. Burada kalsaydı bir gün daha kutlardık ama bugüne denk geldi. Doğum gününde evinde olacak anladığınız gibi. Neyse, ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Ben de kahvaltıdan sonra işte evleri toparlayayım dedim. Tuvalet lavaboları akıttım. Ondan sonra süpürdüm. Tozunu aldım. Bir tek silme işim kaldı. Şimdi Duru uyurken içerileri komple viladayla sileceğim. Başka da bir işim yok. Yemeği kayınvalidem yaptı. Az önce barbunya pişirdi. Köy barbunyası vardı buzlukta. Onu pişirdi. Yanına da pilav yaparız dedik. Dünden biraz şey de var. Şehriye çorbamız da var. O yüzden çorba yapmayacağım. Bugünkü yemek işimizi de öyle halletmiş olduk. Öyle. Ne çok konuştum değil mi? Bu arada çok güzel yorumlar yazıyorsunuz, dualar ediyorsunuz bu ev meselesiyle ilgili. Vallahi çok memnun oluyorum. O kadar seviniyorum ki hani uzaklardan beni düşünmeniz, fikirler vermeniz, dua etmeniz. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar yeri gelmişken söylemek istedim. Desteğiniz, fikirleriniz çok önemli. Bunu her zaman söylüyorum. Yazdığınız her şey çok önemli benim için. Öyle yani. Gidiyorum. Birazdan gelirim. Saat 3'e geldi. Ben de artık pilavı yapayım dedim arkadaşlar. Kayınvalidem barbunya pişirmişti. Köy barbunyası. Ben de pirinç ıslatmıştım. Şimdi şehriyelerimi kavuruyorum. Ben tereyağını pirinci koyarken ekliyorum. Çünkü tereyağı hemen yanıyor biliyorsunuz. O yanık tat, sarılık olmasın diye. Böyle az sıvı yağda şehriyelerimi kavuruyorum. Pirinçle beraber de 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı atıyorum. Öyle daha güzel oluyor. Bir de pirinci mutlaka ıslatırım sıcak suyla. Arkada da su kaynıyor. Pilav suyu kaynar suyla yapıyorum. Artık zaten çoğu videomda gördüğünüz için bilirsiniz az çok. Karnımız da acıkmaya başladı zaten. Kahvaltıyı erken yapıyoruz biliyorsunuz. Birazdan pilav demini alınca yemek yeriz biz de. Çocuklar uyuyorlar. Azra bir daha yattı uyudu. Kalkmıştı, kahvaltı falan yapmıştı. Duru'yu da zaten uyutmuştum. Hala uyuyor. Birazdan uyanır o da, bakalım. Pirinçleri ve tereyağını da ekledim. Tuzunu da koydum arkadaşlar. Tane tane olması için iyice kavurmanız gerekiyor pirincinizi. Gerçi kullandığınız pirinç markasına da bağlı. Mesela kırık pirinçle güzel olmuyor. Onu dolmalarda tercih edebilirsiniz. Bu baldo pirinç arkadaşlar. Baldo pilavlık pirinç. Böyle iyice kavuracağım bir 5 dakika. Ondan sonra da sıcak suyunu ekleyeceğim zaten.
Markete gidiyorum. Tuzla limon bitmiş. Hala yağmur yağıyor. Şemsiye de almadım bu arada. Yemek yiyeceğiz. Ben dedim alıp geleyim. Tuzun sonunu pilava koydum çünkü. Az bir domates salatası yapacağım. Bu arada burada yol çalışmaları var. Sürekli tar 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 böyle makina sesi. Balkonda bile rahat oturamıyorsun. İnşallah bir an önce biter. Neyse, telefonum ıslanıyor. Hadi görüşürüz. Ne oldu? <laughs> Yüzüne mi geldi? Duru Hanım uyandı ablaları. Bakın yemek yiyor. Hem de pilavla taze fasulye yiyor. Benim aşkım taze fasulyeyi çok seviyor.
Bu anneme.
Bu annenin tabağı. Bu da annenin bardağı. Bu da Duru'nun suyu. O da Duru'nun pilavı. Şimdi Duru afiyetle yiyecek.
Bak.
Hadi sen ye önce bir. Sen karnını doyur.
Su. Bak su.
Evet anneciğim, su içiyoruz.
Su. Su.
Dur ben de içeyim hatta suyumu. İçtim.
Turis.
<laughs> Senin ağzını yerim.
Turis.
Ama dökeceksin annem, ver bana. Dökeceksin anneciğim. Ha, içiyor musun? Tamam. Afiyet olsun. Şimdi fasulyeleri elle yiyecek bakın.
Pia.
Pilav elle yenmez. Fasulye de yenmez ama sen elle yemeyi seviyorsun.
Susa.
Bu çok seviyor elle yemek yemeyi.
Şişa.
Benimkinden mi alacaksın?
Ayşe.
Alabilirsin.
Du du du.
Bak nasıl nazlanıyor.
Pidere.
Tamam, Duru'nun tabağı, Duru'nun. Hadi.
Annemi.
Kız anladık annenin Duru'nun. Aa.
Tuba.
Tamam. 50 kere dedin annemin Duru'nun diye.
Hadi. Hadi.
Neler yapıyor ya?
Hadi.
Ne anneciğim?
Hadi.
Yemeyeceksin mi? Ama istedin.
Hadi.
Yemeyeceğim mi çiçeğim?
Şişe.
Yiyeceğim. Sıcak mı?
Şişe.
Sıcak diyen ağzını yerim senin. Sıcak değil anneciğim, sıcak değil bak.
Aşağıda.
<laughs> Ay bu kız çok fena ya. Ne yapıyorsunuz?
Bir otobüs yapıyoruz.
Evin etrafında dönüyorlar masanın. <laughs> Hava yağmurlu, balkonda da oturamıyoruz.
Geliyoruz.
Bayağı serin. Geliyor musunuz? Bekleyeyim mi?
Geliyoruz. Bekle. Hem de şimşek hızıyla.
Bekliyorum. <laughs>
Mola.
Balkon bayağı serin, o yüzden çocukları içeri soktum bisikletle birlikte tekrar.
Mola verelim. Mola mı? Mola bitsin mi?
Ben de oturduğum yerden ev ilanlarına bakıyorum valla.
Dur yeniden geleceğiz.
İlanlara baka baka gözlerim çürüdü arkadaşlar.
Bacağını çek abla. Dur yeniden geleceğiz şimdi.
Hadi uçur Duru'yu. Duru'yu uçur ablası.
Tamam bu sefer uçuracağım Duru'yu.
Geliyoruz. Bekle bizi.
Bekliyorum. Geldiler.
Hadi kameraya salla.
Uçtum.
He? Gidelim mi? Hadi neyse biz devam edelim.
Tamam hadi siz devam edin. Bay bay. Hoşça kal. Ben çarşıya indim. Saat 6 oldu. Yarın biliyorsunuz İstanbul'a gideceğim. Arkadaşlarım için hatıra bir hediyeler bakmak istiyorum. Benden hatıra kalsın onlara diye. Hatta böyle ikisininkini seçtim. Ne olduğunu göstermeyeyim ama kahve seven bir insandan ne gider? Kahve fincanı gider. Böyle ikililerden bakıyorum. Bir tane de Özge'ye alacağım gelinlerine. Onunkine karar veremedim. Rengine karar veremedim daha doğrusu. Pınarcığıma çeyizini aldım. Biliyorsunuz bekar. O çeyizinde kullanır. Diğerleri de evlerinde kullanır. Kahve içerken beni hatırlarlar diye düşünüyorum. Şimdilik Özge için bir renk seçmem lazım. Çok güzel tabaklar gelmiş buraya, bakar mısınız? Siyahlar çok hoşuma gitti. Hepsi çok güzel. Özge'ninkini de seçtim. Onunkini farklı aldım. Kız kardeşleri aynı fincan takımını aldım. Özge'ye farklı <laughs> aldım. Şu pembe Özge'nin. Neyse içini göstermiyorum tabii ki. Onlara sürpriz olsun. Ama ne alacağımı söyledim. Bilmiyorum sürpriz kaldı mı. Ama kahve seven insanlara, kahve seven birinden fincan gider tabii ki. Şimdi ne yapıyoruz? Özge Duru'ya bir şeyler bakacağım ama oyuncak mı kıyafet mi karar veremedim. Bir düşüneyim bakalım.
Yağmura
Yakalandım fena şekilde. Şimdi kendimi Elsiva'ya attım. Özge Duru'ya hediye bakacağım.
Bebek reyonu şu tarafta.
Biz de gideceğiz kızım. Gel gitme, baban gitti ama.
Bakalım ciciler biciler beğenelim. Nasıl bir şeye bakacağız.
Ama baba gitti, anne gelsin gidelim. Anne gelsin, bak anne de geliyor.
Hepsi o kadar güzel ki. Keşke hepsinden birer tane alabilsem. Şimdi şuradan başlayalım. Ben eve geldim arkadaşlar. Hediyeleri böyle hediye paketi koydurmuştum içine. Onları paketledim. Bu da Özge Durucu'nun hediyesi. Şimdi bunları valizime yerleştireceğim. Yarın bu kız yolcu biliyorsunuz. Saat 8'e geldi. Yarım saat daha dursun Duru. Onu uyutacağım artık. Vallahi yağmurda bir güzel ıslandım çarşılarda. Saçım başım yapıştı birbirine. Akşam mı duş alırım, yarın mı alırım artık bilmiyorum. Mutfakta biraz bulaşık var. Onları halledeceğim. Bir çay demlerim şimdi. Ve artık gidiyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah yine keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.